Şimdi arkadaşlar tekrar kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, ara sıra ufak problemlerimiz oluyor ama tekrar yayına dönüyoruz. Herhangi bir problem yok. Evet arkadaşlar, Knight Online'da Chaos etkinliğinde sizlerle birlikteyiz. Anıl sondan birinci olmak için şu an üstün bir
Büyük bir aynen çaba sarf ediyoruz.
çaba sarf ediyor.
3 dakika kaldı.
Evet. İkinci sorumuzu da soralım. Madem öyle.
Şöyle yapalım. Etkinliğimiz bitsin. Tam 3 dakikamız var. 3 dakika sonra soralım. Daha iyi olur.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Değil mi? Aynen öyle olsun. Yani zaten
Bu sırada ben etkinlikleri tekrar bir hatırlatayım. Soru cevap etkinliğimiz zaten sürekli bahsediyoruz. Cevapları da gönderiyorsunuz. Karakter adı sunucu mutlaka ekleyin arkadaşlar. Hashtagimiz Knight Online, Hayat Offline. Onun dışında Knight Online Twitter hesabını takip etmeniz üzerine bir etkinliğimiz var. Başta bahsetmiştim. Bahsettiğimde sanırım bir 500 izleyici falan vardı. Şu an yaklaşık bir 1300-1400 kişi aktif olarak bizi izliyor. Hepinize ayrıyetten teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Knight Online Twitter hesabını 20.000 yapmaya şu an çalışıyoruz arkadaşlar etkinlik içerisinde. 20.000 olursa 20.000. Takipçimize tam kaç veriyoruz?
1200 endpoint vereceğiz.
Evet. 1200 endpoint veriyoruz arkadaşlar. Bu tabii artık şansa kalmış bir iş. Yani çok fazla da chaos etkinliğinde olduğu gibi yeteneğe bakmıyor. Şansınızı deneyin. Yani şu an yaklaşık bir 3000 kişi falan var. Eminim 20.000'e ulaşacaktır bu sayı.
Tabii ki yani rahatlıkla ulaşabilir oraya.
Evet. Takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Takip ediyorsanız paylaşın. Arkadaşlarınız takip etsin. Onlara bir şans tanıyın. Onun dışında zaten chaos etkinliğimizdeki birinci arkadaşımız yine öldün değil mi?
Yani tabii ki yine öldüm. Yani yine trajikomedik bir ölüm oldu orada.
Şu an birinci kaç sayı yapmış?
57-38 gidiyor.
Evet.
Ya birincilikte de aslında bir kapışma var. Yani 57, 56, 54 ilk üçe bak. Yani her an değişebilir.
Dördüncü de 53.
Yani her an değişebilir.
Yani birinci de şu an kendinden emin değil henüz.
Orası yani bir olsam mı olmasam mı diye düşünüyor herhalde arkadaş.
Aynen birinci olsam mı olmasam mı diye gidip geliyor.
Yani dediğim gibi burada biraz karambole hani killer alınıyor. Özellikle toplu alan skill'ler kullanıldığında yani herkes eşit damage'i vurduğunda son vuruşu yapan birinci rahatlıkla olabiliyor.
Ya bir de şeydir.
Burada birazcık son vuruş.
Şimdi kaosa sürekli giren arkadaşlar biraz daha tecrübeli olacaktır.
Tabii. Yani bunun bağımlısı olanlar var yani sürekli olarak kaosa girip kaostan kaosa oynayanlar. Yani öyle birçok oyuncuyu tanıyorum ben şahsi olarak. Yani şimdi onların yanında cidden bizim oynamamız biraz komedi kalıyor. Çünkü adamlar artık bu işe bildiğin tüm gününü vermiş. Günde tüm etkinlikleri kaçırmıyor, böyle giriyorlar ve birinci oluyorlar. Özellikle Yani biz şu an sondan birinci olarak onları takip ediyoruz.
Bu arada Orhun Malkoç isimli arkadaşımız şey demiş. Takip edeni takip ederim deyin tam olsun demiş. <laughs> Ya biz takip etmiyoruz canım.
Yani tamam dedin, tam oldu herhalde.
Yani siz takip edin. Biz takip, yani bizi takip etmeye